Merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda size Dottore ile ilgili benim tahminlerim ve detaylardan bahsedeceğim. Burada tartışacağımız detaylar oyuna gelip gelmeyeceği ile ilgili olacak. Aslında ilk bakışta gelmeyecek gibi gözüküyor. Farklı düşüncelerim var. Sizlere kanıtlarıyla beraber bunları teker teker anlatacağım. Daha öncesinde bu tarz Genshin Impact videoları hoşunuza gidiyorsa kanalıma beklerim. Abone olabilirsiniz. Ve kanalıma üye olan herkese teker teker teşekkür ederim. Sizlerin desteği benim için ayrıca önemli arkadaşlar. Her birinize teker teker teşekkür ederim tekrardan. Videoya geçecek olursak başlığımız şu. Dottore playable veya işte oynanabilir olacak mı? İlk bakışta oynanabilir olması mümkün gözükmüyor. Çünkü şöyle bir sistem var oyunun içerisinde. Oynanabilir olan bütün karakterler Traveler'la bir şekilde arkadaşvari bir ilişkiye sahipler. Yani şu anlık lore açısından, hikaye açısından en kötü karakter diyebileceğimiz oynanabilir haliyle olan şu anlık Childe, Tartaglia, Traveler'la bir danışıklı dövüş ilişkisine sahip diyebiliriz. Biraz arkadaş ilişkisi de var işin içerisinde. Ve bundan ötürü playable olduğunu düşünüyorum. Çünkü Traveler'da zaten arkadaş. Ancak karakter kötü mü? Evet, kötü yani. Hikaye içerisinde villainlardan bir tanesi diyebiliriz. Bu noktada Dottore hikayede çok kötü bir karakter. Aşırı kötü bir karakter. Yani bu karakterin Traveler'la herhangi bir ilişkiye sahip olması imkansız arkadaşlar. Yani Childe hadi bir derece de Dottore hiçbir şekilde Traveler'la bir ilişki, bir arkadaşlık ilişkisine sahip olamaz. Çünkü gerçekten aşırı kötü bir <laughs> karakter kendisi. O zaman nasıl playable olacak? Yani nasıl oynanabilir olacak ki abi bu karakter? Olacak, şöyle olacak. Dottore'nin kendisi değil de Dottore'nin biliyorsunuz klonları var arkadaşlar. Hatta o klonlarını yok ediyor. Orada göze çarpan bir detay var. Benim en azından gözüme çarpan bir detay var. Kendi klonlarını yok ederken klonları ona birkaç cümle kuruyor. Ve bir tane klonu diğerlerinden daha farklı bir cümle kuruyor. Diğerlerinden daha spesifik diyebiliriz bunun için. Daha spesifik bir cümle kuruyor ve kurduğu cümle aynen şöyle. Bu yaptığına pişman olacaksın tarzında bir cümle. Bu cümleden ne çıkarttım ben? Size onu anlatayım. Klonu eğer bu yaptığın için pişman olacaksın diyorsa belli ki kendi planladığı bir şey var. Şimdi argümanım şu şekilde başlamıştı. Dottore'nin kendisi aşırı zeki birisi arkadaşlar ve klonunun da kendisinin klonu da hani bir onun kadar zeki olacağını düşünüyorum. Bir onun kadar zeki olacağını varsayıyorum. Bu yüzden klon dahi olsa Dottore'nin kendisinin onu yok etme şeyinin önüne geçebilecek, yok etme planının önüne geçebilecek kendisine ait bir sistemi olduğuna, kendisine ait bir planı olduğuna inanıyorum. Ve bu plan dahilinde bu tarz bir şey yaşandığı için Önüne geçti ve aynen şu cümleyi kurdu. Bu yaptığına pişman olacaksın diye. Ve Dottore'nin klonunun hikayede farklı bir şeklinde yer alacağına inanıyorum. Bu yer alma mevzusu da tahmin edeceğiniz üzere arkadaşlar Playable Dottore'ye yol açacak. Çünkü Traveler'la bir ilişkiye sahip olabilecek. Nihayetinde Dottore'nin kendisi çok kötü bir insan diyebiliriz. Çok kötü bir insan. Traveler'la ilişkiye sahip olamaz ancak aynı şeyi Dottore'nin klonu için söyleyemeyiz arkadaşlar. Bu yüzden de Traveler'la bir ilişkiye sahip olabilir. Bir arkadaşlık ilişkisine sahip olabilir. Bu noktadan sonra da playable olma ihtimali oldukça yüksek. Bunlar benim kendi argümanlarım, kendi düşüncelerim. Elbette ki sizin farklı düşünceleriniz varsa bunu YouTube'da yorumların altında veya Discord'da katılarak sunucuda tartışabilirsiniz. Belirtebilirsiniz orada. Zaman zaman Discord'a bakıyorum. Bu aralar biraz ihmal etmiş olsam da. Yine de farklı düşünceleriniz varsa sadece bu video üzerinde değil, Discord'da birçok teorinizi, birçok düşüncenizi tartışabilirsiniz veya yardıma ihtiyacınız varsa oyun dahilinde. Tamam, konumuza geri dönelim. Dottore playable olacak mı? Dediğim gibi sizlere argümanını anlattım. Aslında bu kanıt oldukça yeterli bir kanıt ve oldukça yeterli bir teori bana soracak olursanız. Şu anlık bu teoriyi düşündüm, hani çürütebilecek bir şey var mı diye, bunun önüne geçebilecek, bu düşünceyi engelleyebilecek bir şey var mı diye benim gözüme çarpmadı. Yine de dediğim gibi sizlerin gözünüze çarpan herhangi bir şey varsa bunu söylemekten çekinmeyin kesinlikle. Geleceğini düşünüyorum. Ne zaman gelir? Fontaine'de gelir arkadaşlar. Ben o klonun Fontaine'de olduğuna inanıyorum. Muhtemelen. Yani çünkü hikayesel olarak ve oyunun sistematik gidişatı olarak Fontaine'de de yeni karakterlere ihtiyacımız var ve hype karakterlere ihtiyacımız var. Dottore Fontaine'de çıkacak olursa, Dottore'nin klonu diyeyim ya da daha doğrusu. Dottore'nin klonu playable olarak Fontaine'de çıkacak olursa bizim için hype olacaktır ve Genshin Impact, Hoyoverse, işte MiHoYo bunu bu şekilde planladı diye ben düşünüyorum. En azından doğru bir şirket yönetimi, doğru bir pazar yönetimi bu şekilde olurdu Fontaine'de çıkmasıyla beraber. O halde arkadaşlar bir sonraki teori videolarında, bir sonraki farklı videolarda görüşmek üzere. Yeni içerikler hazırlarım sizlere, az çok biliyorsunuzdur. Instagram hesabımı takip ediyorsanız özellikle biliyorsunuzdur. Bu aralar biraz meşgulüm. Çünkü ajans işleri vesaire vesaire cosplay işleri beni biraz meşgul ediyor ekstradan ve derslerime çalışmam gerekiyor artık. O yüzden fazlaca işim var, fazlaca meşguliyetim var. YouTube'a da olabildiğince vakit ayırıp güzel videolar çıkartmaya devam edeceğim. Merak etmeyin. Endişeniz olmasın arkadaşlar. Her birinize teşekkür ederim dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.